Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz Asus'un Zenbook S on dört modelini inceleyeceğiz. Yapay zeka özellikleriyle, ince tasarımıyla ve muhteşem ekranıyla öne çıkıyor. Hadi gelin incelemeye başlayalım. Öncelikle cihaz oldukça taşınabilir bir yapıya sahip, yüz on milimetrelik bir inceliğe sahip, ayrıca bir kilo iki yüz gram. Yani hem taşınabilir hem yapay zeka özellikleri sunuyor. Oldukça da güçlü. Aynı zamanda bu cihazın öne çıkan başka bir özelliği de seralüminyum malzeme kullanılması. Bu da havacılık ve lüks saat sektöründe kullanılan bir materyal. Gerçekten premium ve tok bir hissiyata sahip, oldukça da sağlam. O kadar sağlam ki askeri sınıf dayanıklılık sertifikasına sahip. Yani bu cihazda ASUS zirveye oynamış diyebiliriz. Hem kompakt hem taşınabilir, sağlam, her yönüyle, her özelliğiyle ilgi çekici bir cihaz olduğu kesin. Hadi gelin öncelikle tasarımına yakından bakalım. Tasarım noktasında bahsettiğimiz gibi ince ve hafif bir yapı sunuyor. Bunun yanında gerçekten ince olması ve taşınabilir olması kurumsal alanda çalışan kişiler için gerçekten çok önemli. Bir iş seyahatine çıktığınızda veya ofisinizden evinize bilgisayar götürüp evde çalıştığınız durumlarda çok fazla öneme sahip ve bu yönüyle bilgisayarın kendisi zaten hafif. Bunun yanında bir de şarj aleti var. altmış beş watt gücüne sahip ve bu şarj aletiyle beraber taşıdığınız zaman neredeyse bir buçuk kiloya bile gelmeyen ağırlıklardan bahsediyoruz. Bu yönüyle de oldukça pratik bir kullanım sunuyor diyebiliriz. Kutu içeriğinden bilgisayarın kendisi ve şarj adaptörü çıkıyor. Kutuyu elinize aldığınız andan itibaren kutuyu açarken bile oldukça premium hissettiriyor. Kutu adeta size cihazı sunuyormuş gibi bir açılıma sahip. Tasarımdan bahsetmiştik. Sağ ve sol taraftaki giriş çıkış portlarına da biraz değinelim. Sol tarafta en başta H D M I iki nokta bir çıkışını görüyorsunuz. Onun yanında iki adet Thunderbolt dört destekli Type-C girişimiz bulunuyor ve buradan kırk gigabit'e kadar veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Type-C portlarının yanında bulunan üç buçuk milimetrelik jack girişi sayesinde de mikrofonunuzu ve kulaklığınızı bağlayabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan tip A girişinde on gigabit'e kadar veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Yani özellikle H D M I portu ve tip A girişinin kullanılıyor olması gerçekten benim için önemli. Çünkü günlük hayatta U S B depolama kullanıyoruz, bir diskten veri alıyoruz veya bir görüntü aktarımı, bir sunum için görüntü aktarımı yapmanız gerekiyordur. Bu tarz durumlarda yanınızda adaptör olmadığı zaman gerçekten çok önemli bir değere sahip bu portlar. Cihazın renk seçenekleri arasında Zumaya grisi ve İskandinav beyazı bulunuyor. Bizdeki Zumaya grisi bilgisayarın mat renkte olması ve kaliteli olması bende gerçekten güzel bir izlenim uyandırdı. Hem rengin kaliteli olması, hem kullanılan materyalin kaliteli olması, hem de rengin böyle mat olması benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çünkü bu seralüminyum malzemeyi öne çıkaran bir renk olmuş. Özellikle bu ön kapakta bulunan işlemeler oldukça şık gözüküyor. Ve gelelim cihazı açtığımız zaman gördüğümüz komponentlere. Öncelikle klavyeden başlayabiliriz. Klavye ciklet yapıda, arkadan aydınlatmalı bir yapıya sahip ve oldukça sessiz bir yapı sunuyor. Bu da ne işimize yarayacak? Ofis ortamlarında, kafeye gittiğiniz zaman sessiz olmanız gereken yerlerde veya siz kullanırken de sesli bir klavye sevmiyorsanız tam size göre diyebilirim. Ben de kendi kullandığım klavyenin sesinden bile rahatsız olurum. Fakat Bu cihazın klavyesi oldukça sessiz ve rahat bir kullanıma sahip. Klavyenin arkadan aydınlatması ise kademeli bir şekilde artırıp azaltılabiliyor. Bu da geceleyin çok fazla gözünüzü almasının önüne geçiyor. Kendi istediğiniz kademede ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Gelelim klavyenin alt kısmına, touchpad'imiz bulunuyor. Touchpad'imiz oldukça büyük bir şekilde yerleştirilmiş ve neredeyse klavyenin altındaki bütün alanı kullanabiliyorsunuz. Normalde Windows laptoplarda touchpad kısmına o kadar önem verilmez. Fakat bunu çantanıza atıp herhangi bir mouse'a ihtiyacınız olmadan pratik bir şekilde bilgisayarınızı bütünüyle touchpad üzerinden kontrol etmek istiyorsunuz. Çünkü hem büyük olmasıyla hem de Asus'un kendi sunmuş olduğu pratik özelliklerle kullanışlı bir yapı sunuyor. Ayrıca bu touchpad akıllı jest özelliklerine sahip. Bu akıllı jest özellikleri sayesinde bilgisayarınızdaki bazı kontrolleri direkt olarak touchpad üzerinden yapabiliyorsunuz. Örneğin parlaklık ve ses kontrolünü touchpad'in sağ ve sol kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim klavyenin üst kısmına. Klavyenin üst kısmında bizleri bilgisayarın hoparlör sistemi karşılıyor. Harman Kardon imzalı akıllı amfi teknolojisine sahip bir hoparlör ve bu hoparlör sistemi tamı tamına dört hoparlörden oluşuyor. Oldukça gür bir ses deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Gerçekten emek verdiğimiz bir video oldu. Kanalımıza da abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin şimdi de desibel testine bakalım. Hadi gelin sentetik testlere de yakından bakalım. Cinebench iki bin yirmi dört ile yaptığımız testlerde C P U multicore puanı beş yüz yirmi altı, C P U single core puanı ise yüz yirmi bir. Okuma ve yazma hızı testine geldiğimiz zaman okuma tarafında beş bin on beş megabayt saniye, yazma tarafında ise üç bin dört yüz seksen altı megabayt bölü saniye. Geekbench testi tarafına geldiğimizde ise single core'da iki bin altı yüz doksan, multicore'da ise on bin sekiz yüz yirmi üç puan aldı. OpenCL tarafında ise yirmi sekiz bin beş yüz elli puan alarak testi tamamladı. Ayrıca bu cihazda yapay zeka desteği olduğundan bahsetmiştik. Ne gibi yapay zeka özellikleri bulunuyor derseniz eğer, en başta klavyemizde Copilot tuşu bulunuyor. Microsoft'un yapay zekası Copilot'a bir tuş uzaklığındayız. Direkt olarak Copilot tuşuna bastığımız zaman yapay zeka ile iletişime geçebiliyoruz. Yapmak istediklerimizi, sormak istediklerimizi Copilot'a iletebiliyoruz. Ve bunun yanında Asus'un da yapay zeka özellikleri bulunuyor. StoryCube, Media Hub, Muse üç gibi uygulamalar kullanarak birçok farklı yapay zeka özelliğine erişebilirsiniz. Gelin benim hayran kaldığım bu cihazın ekranına yakından bakalım. Ekran tarafında on dört inçlik bir büyüklük sunuyor ve bu büyüklük gerçekten taşınabilir. Aynı zamanda bütün işlerinizi rahatlıkla halledebileceğiniz bir büyüklük. Ayrıca on altıya onluk bir en boy oranı var. Ofis uygulamalarını kullanırken daha kare boyutlu monitörler benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani ofis programlarıyla uğraşıyorsanız bu ekran oranı çok daha kullanışlı hale getiriyor. Aynı zamanda üç K iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz çözünürlüğe sahip O L E D bir paneli var. O L E D paneli sayesinde renklerimiz çok canlı, siyahlarımız çok daha gerçekçi. sıfır nokta iki milisaniye tepkime süresi sunuyor. Ayrıca yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. dört yüz nit parlaklığı H D R görüntülerde beş yüz nite kadar çıkabiliyor. D C I P üç renk gamutunun yüzde yüzünü destekliyor. Ayrıca cihazda bulunan bazı sertifikalar bulunuyor. Bu cihazın ekranı Pantone onaylı, TÜV Rheinland ve VESA sertifikalarına sahip. bir milyona bir bir kontrast oranı bulunuyor. bir nokta sıfır yedi milyar renk sunuyor.
Cihazın ekranı gerçekten parlak. Gözünüze gelen mavi ışıkların yüzde yetmişini filtreleyebiliyor. Bu da demek oluyor ki uzun saatler çalışmanın sonucunda gözleriniz en az şekilde zarar görecek şekilde bu ekran tasarlanmış. Kullanım noktasında çok şey katacağını düşündüğüm ekranın dokunmatik olması da gerçekten çok önemli benim için. Çünkü gün içerisinde zaten çok fazla şekilde dokunmatik ekranları kullanıyoruz ve bunlar artık alışkanlık yapıyor. Ekranda gördüğümüz bir şeyi direkt dokunarak çekmeye çalışıyoruz. Benim kendi kullandığım bilgisayarın ekranı mesela dokunmatik değil. Fakat bu test cihazına geçtiğim zaman oldukça rahatladım. Çünkü bir şey görüyorsunuz, oradan oraya almak istiyorsunuz. Ufak bir parmak hareketiyle yapabileceğiniz bir işlemi mouse'la yapmak biraz daha uğraştırıcı geliyor. Bu yönüyle dokunmatik ekran oldukça kullanışlı diyebilirim. Gelelim teknik özelliklerine. Cihaz Windows on bir Home işletim sistemiyle geliyor. Copilot Plus deneyimleri Kasım itibariyle ücretsiz bir şekilde gelecek. Cihazda bulunan işlemci Intel Core Ultra yedi iki yüz elli sekiz V bir nokta sekiz gigahertz'te çalışabiliyor. on iki megabayt ön belleğe sahip, dört nokta sekiz gigahertz'e kadar çıkabiliyor. sekiz çekirdek, sekiz iş parçacığı bulunuyor. Ekran kartı tarafında Intel Arc desteğini görüyoruz. Yapay zeka tarafında Intel A I Boost N P U'su kırk yedi teraflopluk bir işlem gücü sunuyor. otuz iki gigabaytlık L P D D R beş X bellek bulunuyor. Depolama tarafında ise bir terabaytlık M iki S S D'miz bulunuyor. Ayrıca bir adet de depolama seçeneğini genişletmemiz için boş bir yuvada bırakılmış. yetmiş iki watt saatlik bir pil ömrü sunuyor. Bu pil ömrüyle gün boyu kullanabiliyorsunuz. Ayrıca ben bunu ne kadar uzun kullanabilirim derseniz yirmi yedi saate kadar bir pil ömrü vaat ediyor. Hızlı şarj teknolojisine sahip altmış beş watt gücünde bir adaptörle geliyor. kırk dokuz dakikada pilinizin yüzde altmışını doldurabiliyorsunuz. En son çıkan Wi-Fi teknolojisi olan Wi-Fi yedi ile birlikte geliyor. Böylece çok daha yüksek bağlantı hızlarını sağlayabiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta dört desteğine sahip. Bu da en son sürüm Bluetooth demek oluyor. Cihazın güçlü olduğundan bahsettik, ince olduğundan bahsettik. Akıllara şu soru gelebilir. Bu cihaz bu kadar gücüyle ve bu kadar zarif ve ince tasarımıyla nasıl soğutulacak? O tarafta da gerçekten ASUS çok güzel bir şekilde çalışmış. Cihazda çift fan bulunuyor. Ultra ince buhar odaları ve geometrik ızgara tasarımıyla optimum bir şekilde sizlere soğutmayı sağlıyor ve yirmi beş desibelin altında çalışabiliyor. Bu da demek oluyor ki en başta bahsettiğimiz gibi ofisinizde, bir kafeye gittiğiniz zaman veya bir kütüphaneye gittiğiniz zaman çalışırken kimseyi rahatsız etmiyorsunuz. Ayrıca cihazın üretim tarafına da biraz bahsetmek istiyorum. Cihazın üretim süreci çevre dostu ve sürdürülebilirliğe uygun bir şekilde gerçekleştiriliyor. Gelelim kamera tarafına. Kamera tarafına da Full H D bir çözünürlük sunuyor ve Windows Hello desteğiyle bilgisayarınızı açar açmaz sizi tanıyor ve girişinizi yapıyor. Bunun yanında Asus'un kendi içerisinde bulunan özellikleriyle ses noktasında müdahalelerde bulunabiliyorsunuz. Hadi gelin bunların testine geçelim.
Şu anda sesimi ASUS Zenbook S on dört modelinin mikrofon üzerinden duyuyorsunuz ve kamerası üzerinden görüntü kaydımı alıyorum. Şu anda üç yüz altmış derecelik ses modu açık. Şu anda ise yönlü kayıt modunu açtım ve yönlü kayıt moduyla işte sesimi bu şekilde alabiliyor. Şimdi de gerçek kayıt modunu açtım ve yapay zeka, gürültü engelleme modlarının hepsi kapatıldı. En sade şekliyle sesimi duyabiliyorsunuz. Şu anda ise tek sunum modu açık. Yapacağınız bir sunumda işte bu şekilde sesinizi karşı tarafa iletebiliyorsunuz. Çoklu sunum modunda ise birden fazla konuşmacıyı tanımlıyor ve herkesin sesinin karşı tarafa net bir şekilde geçmesini sağlıyor.
Biraz da MyASUS uygulamasından bahsedelim. MyASUS uygulaması sayesinde cihazın birçok özelliğine erişebiliyorsunuz. Yazılım desteği tarafında da oldukça gelişmiş bir imkan sunuyor. Evet arkadaşlar, cihazın özellikleri bu şekilde.
Şekildeydi. Ara ara kullanım deneyimlerinden ve kendi izlenimlerimden sizlere bahsettim. Peki siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.